Değerli konuklar, tekrar Arapköy'den merhaba. Yeni bir programda yeni bir kişiyle beraberiz. Bugünkü konuğumuz CHP önceki ilçe başkanı, 2009 CHP Anamur Belediye Başkan Adayı, ziraat mühendisi, iş insanı Durmuş DENİZ. Hoş geldiniz Durmuş DENİZ.
Hoş bulduk Yalın Bey. Tüm izleyicilerimize günaydın. Sağlıklı, mutlu bir diyorum.
Sayın Başkan, sizi bu seçimde biraz rahat görüyorum. Nasıl gidiyor çalışmalar? Bir de herhalde şu an Mersin'desiniz. Vahap Bey mi çağırdı? Mersin'e acil gitmeniz gerekmiş. Biraz anlatır mısınız ne oluyor, ne bitiyor bize çalışmalarla ilgili?
Bugün Vahap Başkan'la genel seçim öncesi bir değerlendirme için, görüşmek için geldim. Çalışmalar bildiğiniz gibi 2019 yılında da adaydım partimden. Güzel bir çalışma yaptık ama Anamur'da biz aday olduğumda partim Cumhuriyet Halk Partisi 3. sıradaydı Anamur'da. Birinci AK Parti, ikinci Milliyetçi Hareket Partisi, üçüncü sırada Cumhuriyet Halk Partisi olarak seçime girdik. Birinci ve ikinci parti AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ittifak halinde seçime girdiler. Biz İyi Parti ile ayrı ayrı seçime girdik. İyi Parti'nin adayı da iki dönem belediye başkanı olan bir arkadaşımızdı. Tüm bu olumsuzluklara rağmen kısa bir sürede 12.400 olan partimin oyunu 16.000'e yakın bir oy alarak açık ara birinci yaptık. Hep beraber.
Sayın Başkan, şimdi o konulara gene girelim. Yalnız sizden daha çok şimdi bu şu an neler yapıyorsunuz? Yani genel merkeze gittiniz. Genel merkezdeki hava nasıl? Nasıl yaklaşım? Anamur için ne düşünüyorlar? Mersin ne düşünüyor? Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Genel merkezimiz anket çalışmaları yapıyor.
Evet.
Yoklamaları yapıyorlar. Tabii bu anket yoklamalarında kim, hangi arkadaşımız öndeyse aday belirlemede bu sistemi kullanacaklar muhtemelen eğer yeni bir değişik.
Hı hı. Anladım. Evet.
Bu yönde bir çalışma var. Anketlerin bir kısmı yapıldı ve bazı ilçelerimizde de devam etmekte zannedersem.
Anladım. Şimdi isterseniz yavaş yavaş konulara girelim. Şimdi konuşmama başlarken yani sizi takdim ederken önceki ilçe başkanı, 2019 CHP adayı, ziraat mühendisi ve iş insanı olarak izleyiciye sunduk. Siz bu seçimlerde hangi kimliğinizi ön plana çıkarmayı düşünüyorsunuz? Ziraat mühendisliğiniz mi? İlçe başkanlığınız mı? İş insanı olmanız mı? 2019'daki başarınız mı? 2019'da gerçekten az önce de söylediğiniz gibi yani evet seçimi kazanamadınız ama partinin oyunu ciddi anlamda arttırdınız. Hatta diğer seçimlerde ittifaklar olmasına rağmen Anamur'da bir Millet İttifakı olmamasına rağmen çok ciddi oy artışı yaptınız. Evet, bu seçimlerde hangi kimliğinizi kullanacaksınız?
Ben tüm kimliklerimi kullanırken mutlu oluyorum. Çünkü güzel şeyler yaptığıma inanıyorum ilçeme.
Evet.
İnşallah 1990 yılından beri ilçemde ticaretle uğraşmaktayım birçok sektörde. Özellikle zirai konularda da ilçeme ilkleri getirmenin mutluluğu var tüm ilçemizde ve bizlerde.
Evet.
Çilek tarımının başlamasını Anamur'da Antaş diye bir şirket kurmuştuk. 6 ziraat mühendisi arkadaşımla beraber. Bu şirketin amacı dünyadaki tarımsal teknolojileri ilçemize getirmekti. Bunda da çok büyük bir başarı ve ivme elde ettik.
Evet.
İlk çilek tarımına başladık Anamur'da. Bunda öncülük etmenin mutluluğu var. Çilek tarımının yanında ilk damlama sulama sistemlerini ilçeme getirerek bu yönde de verim ve kalitenin artışını sağladık. Bunun haricinde dışında ithal muza kota koyma çalışmalarına başladık. İlçemdeki Bünyamin Kozak arkadaşımla beraber ziraat mühendisi.
Evet.
Eski Tarım Bakanımız vardı. Hüsnü Yusuf Gökalp, 57. hükümetteki Tarım Bakanı, Ecevit hükümetindeki Tarım Bakanı. Onun yanına ziyarete gittik. İthal muzun yurda nasıl giriş yaptığı konusunda bilgi aldık. Tabii yeşil kutuda korunan ürünlerden olduğunu, o ilk gittiğimiz ziyarette %70 de bu korumanın olduğunu, bunun artması talebini ettik. Bize şöyle bir öneride bulundu. Bir sivil toplum örgütü olarak gelin dedi yanıma. Daha olur, muz birliğini kurun dedi.
Hı hı.
Tabii birlik yasası biraz ağır olunca o biraz geç kalacaktı. Ben kendi ilçemde hiçbir ilçede olmayan Ziraat Mühendisleri Odası'nın Anamur temsilciliğini aldık. Genel merkezden genel kararı çıkarttık.
Evet.
O zamanki Genel Başkanımız Gökhan Günaydın Bey'di.
Hı hı.
Genel Başkan Yardımcımız.
Hı hı.
Bu Ziraat Mühendisleri Odası olarak Ankara'ya tekrar gittik. %70 olan bu ithal muza uygulanan vergiyi %110'a çıkardı Sayın Bakanımız ve 3 yıl olan Ziraat
Bir de Sayın Başkan, bu unutmayın bu şeyi de, Ziraat Odası her ilçede olmuyor herhalde, değil mi? Belli bir büyüklük.
Mühendisleri Odası şu an Türkiye'de tek bizim ilçemizde var. Biz bunun için önce yaptık.
Yani bir, evet.
Türkiye tüm delegeleri ziyaret ettik. Van'daki, Diyarbakır'daki, Urfa'daki, Amasya, Samsun'daki. Çünkü ben mesleğimi seviyorum. Bu oda burada açılmasını istedik ve bunu da başardık.
Evet.
Genel kuruldan bu kararın çıkmasıyla ve bu oda da Anamur tarımına önderlik eden bir kurum haline geldi. Yani ilkleri bu oda vasıtasıyla meslektaşlarımla beraber Anamur'a uyguladık tarımdaki yenilikleri.
Evet. Peki yani tabii sizin bir de CHP ilçe başkanlığı, önceki CHP ilçe başkanlığı göreviniz var. Orada da bayağı, hatta bildiğim kadarıyla neredeyse iki dönem yapmış gibi oldunuz. Yani iki dönem ilçe başkanlığı, tek seçim ama iki dönem gibi bir, çünkü kurultayların ertelenmesi nedeniyle çok yoğun, çok uzun bir ilçe başkanlığı döneminiz oldu. Bir genel seçim oldu arada. Ondan öncesinde de oldu. Böyle yani yoğun geçen bir ilçe başkanlığınız oldu. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Tabii 2019 yılında arkadaşlarım dedi ki partimizi daha güçlü bir yapı oluşturmak için ilçe başkanlığı görevi almam konusunda parti delegelerimizin bir talebi oldu. Bunu yönetimdeki arkadaşlarımızla da değerlendirdik. Yeni bir ekiple ilçe kongresine girdik ve başarılı bir şekilde çıktık.
Hı hı.
Ve hemen bir 100 günlük ve bir de 5 yıllık çalışma programı koyduk önümüze. Yani önümüzdeki bu 2024 yerel seçimlerine kadar örgüt nasıl bir çalışma yapması gerekiyordu, onu inceledik ve bir program koyduk.
Hı hı.
Bunu uygulamaya başladık. Buradaki en etkili çalışma yöntemimiz kılcal örgütlenmenin yapılanmasına başladık öncelikle. Delegelerimizin yanında mahalle temsilcilerimizi oluşturduk. Apartman sorumlularımızı oluşturduk birçok yerde, site sorumlularımızı. Ve bunlarla o kentteki özellikle gecekondu ve uzak mahallelerimizde yaşayan, yani şehre 40-50 kilometre uzaklıkta ziyaret ettik programlı bir şekilde. Bu ziyarette Mersin Büyükşehir Belediye'mizin tabii belediyeyi kazanmamızla siyaset yapmanın daha kolay oldu.
Hı hı.
Vahap Seçer Başkan'ın yaptığı güzel hizmetleri.
Evet.
O mahallelerde neler yapılmış, mahalledeki yaşayan insanların beklentisi ne, talepleri ne, bunu dinledik ve bunu o mahallelerde uyguladık. Yaklaşık 12 bine yakın şu an itibariyle bir nokta ziyareti yapmış bulunuyorum benim kendim.
Hı.
Bunlarda cenaze, düğün, hasta ziyareti, ev ziyareti kalmadı. Ve burada da en etkili ziyaretlerden birisi de en başarılı insanların hoşuna giden acılı gününde acısını paylaştığımız ziyaretler. Yani cenazelerine katılmamız, mutlu günlerinde düğünlerine katılmamız, hasta ziyaretlere, akşam çay sohbetleri en etkili siyaset yapmanın yolu. Ben buradan tüm örgütteki arkadaşlarıma diyoruz ki şu an seçime 3 ay gibi kısa bir süre kaldı. Bu çalışmada tüm Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım özellikle yakın komşularından başlayarak bu ziyaretleri yapsınlar. Partimizin yaptığı, Mersin Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı güzel hizmetleri gittikleri evde anlatsınlar ve böylece kolay siyaset yapmamız yolu açılıyor. 2024 seçimlerinde de hem Mersin Büyükşehir'de hem Türkiye'deki büyük şehirler çoğalarak kazanacağız. Hem de Anamur'da inşallah hangi adayı arkadaşımız aday olursa aday adayı arkadaşımız Anamur'da kazanacağız.
Evet. Yani Anamur için CHP iddialı diyorsunuz.
Evet.
Evet. Şimdi peki şöyle bir konuya daha değinmek istiyorum. Yani önceki seçimi konuşacak olursak, sizin 2019'daki seçiminizi konuşacak olursak, evet ciddi bir başarı var. Oyda ciddi bir patlama var. Ama yani istenilen sonuç, yani seçimi kazanmak amacına ulaşılamadı. Burada bir değerlendirme yapabilir misiniz? Yani neden o seçimi kazanamadık? Gerçi şöyle beraber de çalıştık o seçimde sizinle. Belediye meclis üyesi adaylarımızdan Umut vardı. Umut'la bir anket falan yapıyorduk. Biz sürekli izliyorduk çalışmaları. Hatta şimdi yeni anketler de yapacağız bu program çerçevesinde. Bu anketlerde de şimdi ilk etapta adaylardan ziyade partilerin durumlarını sorgulayacağız ve Ocak ayının ilk haftası içinde bunları paylaşmayı düşünüyoruz. Orada hızla artıyordu sizin oylarınız. Yani sanki bir Bir aylık bir süre daha olsa ipi göğüsleyecektiniz. Bizim gözlemlediğimiz anketler, yaptığımız anketlerde işte haftada bir ölçümler yapıyorduk orada. O ölçümlerde siz her ölçümde bir adım önde, bir adım önde, bir adım önde, hep hep hep. Yani sanki seçime bir ay kala, bir ay daha seçim bir ay daha uzamış olsaydı sanki ipi göğüsleyecektiniz. Evet, burada neydi sorun? Buradan aldığınız dersler var mı? Bu konularda biraz bilgi verirseniz seviniriz.
Tabii geçen 2019 yılında aday olduğumda aktif siyasetin içinde değildim. Daha çok ticaretle uğraşmaktaydım. Biliyorsun sen de bildiğin gibi son anda yapılan bir anket üzerine aday olmam gündeme geldi. Ve ittifak yapmadığımız için biz seçimi kaybettik. Sizin de söylediği gibi bir ay daha önce aday edilseydim ben bu seçimi geçen dönemde kazanacağıma inanıyordum. Çünkü %25 gibi bir partimizin oyunu büyüttük. 48 gün gibi bir çalışma sürem oldu o seçimde.
Evet.
Siyaseti de çok iyi bilmememiz rağmen güzel bir ivme kazandık. Tabii bu ivmeyi kazanırken de bizi mutlu eden sonuç özellikle tarımda yaptığımız güzel şeyler her gittiğimiz yerde karşılık gördüğünü gördük. Özellikle ilk çilek tarımımız, ilk damlamayı başlatmamız, ithal muza kota koyma yönündeki yaptığımız çalışmalar takdir gördü.
Evet.
Ama geç aday olduğum için insanlar bizim orada yörükler daha çok söz veriyor ve sözünde de durur yörükler. Biz dedik senden önce söz verdik bazı aday arkadaşlarımıza.
Evet.
Onun için sana tam destek olamayacağız dediler. Ama bu seçimdeki şansımız hem siyaseti öğrendik hem siyasetin metotlarını iyi uyguladık. Geçen dönem gittiğimiz yerlerde bunları bunları yapacağız diyorduk. Bu dönem bir şansımız var. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmamızla Mersin Büyükşehir'in ilçemize yaptığı çok güzel hizmetler var. Gittiğimiz yerde bunları anlatarak bunları yaptık, bunları da yapacağız dediğimiz için daha inandırıcı oldu. Özellikle Büyükşehirimizin uyguladığı sosyal belediyecilik çok güzel bir yankı buldu gittiğimiz yerlerde, özellikle gecekondu mahallelerimizde ve uzak köylerde. Bu seçim inanıyorum güzel bir ekiple bu seçimde başarılı olacağız.
Hı hı.
%25 arttırdığımız oyumuzu geçen yerel seçimde birinci Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem birinci hem ikinci turunda hem milletvekilliği seçimlerinde de ivmemiz artarak devam etti. Devamlı her seçimde üzerine oyumuzu arttırarak geldik. Anamur'da %35 civarında oyumuzla açık ara birinciyiz. Bize en yakın parti Adalet ve Kalkınma Partisi. Onun da %26 oyu var zannedersem bu son milletvekilliği seçiminde. Buradan görünüyor. Artık hedefe yakın olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz iyi bir çalışmayla 31 Mart'taki seçimde ipi göğüsleyeceğiz. Bundan Anamur halkı güzel şeyleri de güzel projelerimizle inşallah uygulamaya başlayacağız. Mersin Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'le birlikte bu güzel uygulayıp edeceğiz.
Sayın Başkan, tabii bu şu an bu açıklanmaz isimler, şunlar bunlar ama kafanızda bir ekip var mı belediye meclis üyeliği çerçevesinde? Yani nasıl bir belediye meclis üyesi ekibi düşünüyorsunuz? Var mı kafanızda şimdi oluşmuş?
Tabii ki mutlaka bir ön hazırlığımız var. Müracaat eden arkadaşlarımız da var. Bunları değerlendireceğiz. Özellikle teknik yönde ne başarılı, yani topluma bir değer katmış insanlardan oluşan bir ekip oluşturmak istiyoruz.
Hı hı.
Biliyorsun insanların en zor oyunu alıyorsun. Ben hep söylüyorum. Parasını alırsın, malını mülkünü alırsın, kızını iste kızını da alırsın. Kızını da verirken MHP'li mi, AKP'li mi, CHP'li mi diye sormaz. Ama oyunu vermeye geldiğinde oyunu çok zor veriyor insanlar. Ben
<laughs> Evet, <laughs> doğru.
yakın ziyarette bunu çok iyi gözlemledim. Oyunu çok verirken çok inceleyip sık dokuyor. Bu gelen ekip ve başkan Anamur'a şimdiye kadar neler yaptı, kendisi neyi başardı, Anamur'da neyi yapabilir ona inanıyor. İnandığı zaman da bu oyunu almak çok kolay oluyor. Bize güvenen Anamurları da biz mahcup etmeyeceğiz. Üzerimize düşen görevi yapacağız. İlçemizi Türkiye'nin <clears throat> en güzel ilçesi, örnek ilçesi ve örnek belediyeciliği uygulayacağız inşallah.
Evet Başkan, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Tabii şu klasik soruyu sormadan edemeyeceğiz. Bütün aday adaylarına da soruyoruz. Yani şimdi nasıl bir, eğer seçilirseniz, adaylaşırsanız ve seçilirseniz nasıl bir belediye anlayışıyla, nasıl bir yönetim anlayışıyla belediyeyi yöneteceksiniz? Veya belli başlı projeleriniz neler? Bu konuda bize biraz bilgi verir misiniz? Aslında geçen dönemin ciddi çalışmalar vardı projeler kapsamında. Bayağı da ilgi gören projeler vardı. Herhalde bu dönemde daha gelişmiş bir şekilde projeleriniz vardır. Biraz bu konulardan bahseder misiniz?
Şimdi benim beraber birlikte iş yapmayı seven bir kişiyim. Burada 40'a yakın ticarette ortaklarım oldu ve bunlarla sorunsuz bir şekilde ortaklığımız devam etmekte. Hatta bunların birçoğu da şehir dışında olan ortaklarımız var. Güzel şeyler başardık. Burada da birlikte iş yapmayı seven bir yapıdayım.
Birincisi kent konseyini aktive edeceğiz. İlçemizde kağıt üzerinde olup toplanamayan kent konseyini birinci seçildiğimizin hemen ilk meclis toplantısında kent konseyinde aktive ederek alacağımız kararlarda bu kent konseyinden uygulanan kararları, geçen kararları ilçemizde uygulamaya koyacağız programımıza. Bu kent konseyi akil insanların yanı sıra STK, Sivil Toplum Örgütleri başkanlarından oluşan kent aktive edeceğiz.
Evet.
Yönetimde da tevazu birliğine yöneteceğiz. Parti bir köşeye bırakacağız. Artık hepimiz bu şehirde yaşadık, yaşıyoruz. Bu şehre bir daha nasıl o yöndeki çalışma kuracağız. Partili partisiz tüm arkadaşlarımızla belediyemizi yöneteceğiz. Türkiye'nin en yaşanabilir, en güzel kenti haline getireceğiz inşallah. Projelerimden de kısaca bahsedeyim. Geçen dönemde de tabii uygulamaya koyacağımız projeler vardı. Bunları faaliyet daha sağlıklı olur. Birinci grup Mersin Büyükşehir Belediyesi ile yapacağımız projeler. Bunlar olduğu için Büyükşehir'inde olması gerekiyor. İçme suyu projesi var. Kendi sağlıklı içme Kıbrıs hatta sizin yere buradan su gitti. Benim Akine köyünden bir barajda ama sağlıklı su geliyor. Bu ayıp olarak görüyorum. Bu su Kıbrıs'a bizimden geçip bizim depolarımıza 500 metre mesafeden gidiyor. Nakil biz suyunu kullan. İkincisi de Türkiye'nin en güzel çileğini ve muzunu diyoruz. En kaliteli muzunu. Bunda da marka izleyebiliriz. Anamur çileği. Bunlar modern olma büyük marketlere ve katma olma ettiği fiyata satamıyor. Uygulamaya başladı. Şu an temeli atıyor. Bu proje zaman daha değer fiyatıyla satılacak ve kapasite katına çıkacak minimum istihdam sağlayacağız. Anamur'da yaşayan vatandaşlarımıza. Modern bir mezarlığa ihtiyacımız var. Artık torun dedesinin mezarına gittiği zaman bilgisayar sistemi soracak. Arada şu mezarı dedesine dua etmeye kolayca ulaşabilecek. Bir kültür merkezi projemiz Mersin Büyükşehir Belediyesi programında olan bir proje. Şimdi eski binamızı çok katlı bir bina, altında aşevi, üstünde Kültürlerin olduğu, tiyatrosunun olduğu, çeşitli etkinlikler yapabileceği bir merkez yapılacak. 4 proje yapacağı projeler, Büyükşehir'le beraber uygulayacağımız projeler. Onun Anamur şehir merkezine gittiği zaman aracını koyacak yer bulamıyor. Dolayısıyla çarşı esnafı <clears throat> canlı tam yerinde esnafımızın. Onun için şehrin belli yerlerinde otopark projelerimiz olacak. Güzel kent meydanı projelerimiz inşallah. Spor alanları yapacağız. Kooperatifleşmenin önüne açacağız. Eli işi üreten hanımların projeleri, ürettiği ürünleri satacağı kooperatifler.
Hı hı.
Kentlerimizde üretilen andız pekmeziydi, dut pekmeziydi, reçellerdi, küçük aile işletmelerin yapmış olduğu ürünlerin nar ekşisi gibi bunları pazarlayan kooperatifleşmenin önünü açacağız. Bir de okullarda projemiz olacak. İnşallah tüm okulların tuvaletleri ozonlarla ilaçlanarak çocuklarımız daha steril bir ortamda eğitimlerini görecekler.
Hı hı.
Evi yapmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. <clears throat> Güzel bir sahil projesi başladı. Bunun kalan kısmını devam ettireceğiz. Çünkü Anamur'da 17 kilometrelik çok güzel bir sahilimiz var.
Evet.
Türkiye'nin ve dünyanın birçok sahillerinden güzel bir ilçede yaşamaktayız. Kalemiz ayakta, Bizanslardan kalma, Romalılardan kalma tarihi ören kentlerimiz var. Mağaralarımız var. Karettalarımız var tanıtılmamış.
Evet. Sayın Başkan, son olarak birkaç projeniz ve son olarak söyleyeceğiniz şeyleri de söyleyin. Çünkü sınırlı bir süremiz var. O süreye sığmaya çalışalım. Evet Başkan.
Sahil projemizi gördüm. 17 kilometre güzel bir sahilimiz var. Turizm cenneti.
Evet.
Alan ayakta çok bir sağlıklı bir kalemiz var. Ören antik şehrimiz var. Mağaralarımız var. Karettalarımız var. Karetta turizmi için. Buna birçok turizm altyapısının hazır bir durumda ilçemizde.
Evet.
Tek eksik birkaç tane yıldızlı otele ihtiyacımız var.
Hı hı.
İnşallah yatırımcıların da önünü açacağız. İlçemize de birkaç tane yıldızlı otel kazandırarak bu turizmleri canlandıracağız. Bir de Anamur tanıtım projemiz var. Bu bir Anamur tanıtım gönüllü ekibi ve belediyenin çalıştığı bir ekip kuracağız. Tüm Türkiye'deki ve dünyadaki turizm fuarlarına katılacağız. Hatta Anamur halkına buradan şöyle bir çağrım var. Turizm Bakanlığı'nın bastırmış olduğu ilçemizle ilgili tanıtım broşürleri var.
Evet.
Turizmden temin edebiliriz. Gittikleri ülkelere, gezilere hemen otele girip kayıtlarını yaptırdığında bu ilçemizi tanıtan broşürleri de otelinin yanındaki tanıtım bölümüne bıraksınlar. Dolayısıyla biz ilçemizi tanıtmamızda bize katkı versinler. Belediye olarak da biz zaten hem internet üzerinden hem de katılımlar üzerinden Anamur'umuzun turistik ve değerlerini, turizmini tanıtmak için elimizden geleni yapacağız.
Hı hı. Sayın Başkan, yani tam bir proje deposusunuz. Saymakla bitmeyecek. Aslında inşallah adaylaşırsınız. Bu projeleri daha ayrıntılı bir şekilde anlatan bir program yaparız. Ve Anamur halkına bu projeleri daha ayrıntılı bir aktarırız. Ben şimdi burada süre anlamında sıkıntımız olduğu için burada keseceğim. Son bir sözleriniz ne? Yani Anamur'a, seçmenlere veya partililere şu an adaylaşma sürecindesiniz. Son birkaç söyleyeceğiniz şeyleri alalım ve programı bitirelim diye istiyorum. Buyurun.
İnşallah önümüzdeki süreçte aday olduğumuz zaman bu Anamur'un için uygulayacağımız güzel projelerimizi uygulayacağız. Benim bireysel olarak ve arkadaşlarımla Anamur tarımına yapmış olduğum çalışmaları tüm Anamur halkı biliyor. İlk çilek gelişmesinde, ithal muza kota koyarak açılmasında, ilk damla sisteminin ilçemize gelmesinde, tarımda yaptığımız öncülükleri inşallah ilçemizin turizminde de yapacağız.
Evet.
Tanıtımında da yapacağız. Burada ben daha fazla uzatmayayım. Tüm dinleyici ve izleyicilerimize sağlıklı, mutlu bir yıl diliyorum. Üreten, ürettiği hakka bölüşen hiçbir çocuğun yatağa da aç girmeyeceği bir 2024 yılını diliyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum tüm izleyicilerimize.
Sağ olun Sayın Başkan. Ben de buradan Yalın Sohbetler olarak, bir ekip olarak izleyicilerimizin Yalın Sohbetler izleyicilerinin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılda yeni konseptlerle, yeni konuklarla, sadece aday adayı değil, söz gelimi Profesör Doktor Ahmet Özer, kendisi Toros Üniversitesi'nde hocadır. İyi bir sosyologtur. Mersin'in sosyolojisini çok iyi bilen bir sosyologtur. Onunla Kürt seçmenin Mersin'deki davranış profilini konuşacağız. Yine dış politikadan Hasan Ünal hocamız var, profesör doktor. Kendisi burada yine Amerikan'da. Şu an bildiğim kadarıyla Rusya'da, oradan Çin'e geçecek. Çin'den buraya geleceğini söyledi bana. Geldiğinde onunla da bu Rusya, Ukrayna, Çin Ve bu dış politikanın Türkiye seçimlerine etkisini konuşacağız. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Tekrar inşallah adaylaşırsınız. Tekrar burada sizi konuk ederiz. Hoşça kalın. Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.
Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Sağ olun.